Var.
Bayındırıyor.
Lavabolardaki sular sıkıntılı, depremde hasar görmüş. Şu an kullanılamaz durumda. Yani biz çok yerlere ulaşmaya çalıştık ama yetişemediler herhalde. Duş ihtiyacımız başladı. Bütün insanlar duş alamıyor burada. 10 gündür buradayız.
Tuvalet sıkıntımız çok.
Yani tuvalet sıkıntımız var, lavabo sıkıntımız var. Yıkık evlere girmek zorunda kalıyoruz lavabolara. Biz burada gidiyoruz, ta yukarıda evimiz yıkık. Oradaki lavaboya gitmeye çalışıyoruz. Az önce de onu konuşuyorduk siz gelmeden. Hani hepiniz birden girmeyin falan diye biz kendi aramızda konuşuyorduk ki yardımcı olunursa seviniriz. Burada çok insan var. Dediğim gibi bitlenmeye başlayacağız yani duş yok. Evlerimize giremiyoruz. Yardımcı olunursa seviniriz. Biliyoruz yetişemiyorlar ama bir şekilde buraya da hani el atılsın. Yani bir mobil tuvalet, mobil duş getirmek zor değildir diye düşünüyorum. Hani 10 gün geçti üzerinden ilk paniği atlattı insanlar. Hani o yetişememezlik durumu ortadan kalkmıştır. En azından bu saatten sonra bir duş gelirse, bir tuvaletlerimiz temiz olursa biz temiz tutmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Su yok. Yani su ihtiyacımız var. Su, hazır su yetişmiyor.
Başka ihtiyacınız var mı? Gıda, kuru gıda gibi.
Allah'a şükür biz bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
Evimizdekilerini getirdik, idare ediyoruz.
Evimizdekileri getiriyoruz.
Kendi evimizdekilerini getiriyoruz.
İhtiyacınız var mı yok mu şu an? Eğer varsa
Oluyor. Kahvaltımız falan ihtiyacımız var.
var değil mi?
He, evet. İhtiyaç işte şeyimiz burada, tezgahımız burada yani görünüyor. Her şeyimiz görünüyor.
Sizin bir isminizi alayım.
Halit dönmez efendim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Peki.
Teşekkür
Çok